Mutlu günler sayın seyirciler. Son dakika yayınımıza hoş geldiniz. Afyonkarahisar Bağımsız Milletvekili adayı Menderes Koçak, İsrail ve Filistin arasında olan gergin çatışmalardan dolayı bir açıklama yaptı. Mikrofonlarımız Afyonkarahisar'da Menderes Başkan'a kulak veriyoruz.
Derhal Birleşmiş Türk Devletleri'nin kurulması gerekiyor. Ayrıca Müslüman Birliği'nin kurulması gerekiyor. Bu Gazze'ye atılan bombalar tamamen Müslüman camiasına yapılmış bir hakarettir ve katliamdır. Derhal Birleşmiş Türk Devletleri'nin kurulması, tekrar Osmanlı dönemindeki gibi adaletli bir şekilde dünyaya hüküm sürmesi gerekiyor.
İsrail'e lanetler yağdıran Menderes Koçak, artık Türk devletlerinin ve Arap devletlerinin birlik olması gerektiğini belirtti.
Aksi takdirde önüne gelen Müslümanlara şaşırıp yani Müslümanları katletmesi bence hoş bir şey değil.
Diğer türlü İsrail'e karşı yapılacak müdahalelerin başarısız olacağını dile getiren Menderes Koçak, bu konuda çok geç kalındı ifadesinde bulundu.
Hangi kitapta, hangi ayette böyle bir şey var? Ne onların dininde vardır, ne bizim dinimizde vardır. Kur'an insanı katletmek kesinlikle ve kesinlikle yasaktır. Ancak can alması Allah'a mahsustur.